Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mitsubishi inverter dış ünite kartı. Arkadaşlar müşterimize YouTube üzerinden ulaşıp Uşak'tan yolladı. Arkadaşlar elektronik kart dış ünite kartımız çalışmıyordu. Tamiratını bitirdik arkadaşlar. Tekrardan testlerini yapıp Uşak'a yollayacağız. Gördüğünüz gibi Mitsubishi inverter dış ünite kartı. Arkadaşlar her marka klima kart tamiratı yapılır. Beyaz eşya kart tamiratı yapılır. Kombi kart tamiratı yapılır. Endüstriyel kart tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Kargo bilgilerimizi alıp bize gün içinde arkadaşlar gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Mitsubishi inverter dış ünite kartı geldiğinde çalışmıyordu arkadaşlar. Öyle durumdaydı. Tamiratını bitirdik. Testini yapıp biz tekrardan Uşak'a yollayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mitsubishi inverter dış ünite kartı. Dediğimiz gibi arkadaşlar her marka, her model klima kart tamiratı yapılır. Kombi kart tamiratı yapılır. Beyaz eşya kart tamiratı yapılır. Endüstriyel kartlar yapılır arkadaşlar. Kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mitsubishi inverter klima kartı.